Cümlenin ögeleri temel ögelerden ikincisi ve en önemlilerinden bir tanesi arkadaşlar özne. Yüklemin bildirdiği iş, oluş ve durumu gerçekleştiren ya da belirttiği yargıya konu olan ögedir. Neymiş bu? Özne. Özne nelerden oluşur? Tamlamalardan oluşur, isimlerden, zamirlerden, adlaşmış sıfatlardan, fiilimsilerden özne olabilir. Demek ki kelimelerden ve kelime gruplarından özne olabilir. Yükleme sorulan kim ve ne sorularına cevap verir. Dikkat edin arkadaşlar, özneyi bulmak için hangi soruları soruyoruz? Kim sorusunu ve ne sorusunu soruyoruz. Bakın şöyle bir formül var. İsim cümlelerinde yüklemi bulmak için yüklemi arkasına olan ne ya da olan kim sorularını soruyoruz. Fiillerde bulmak için arkadaşlar özneyi yüklemden sonra an ne ya da yüklemden sonra an kim sorularını soruyoruz. Hocam anlamadım. Tamam, aşağıda yapacağız. Örneklerimiz var. Atına hor bakan boynuna torba takar. Fiil cümlesi mi, isim cümlesi mi? Yüklemimize bakalım. Yüklemimiz fiil. Öyleyse bu bir fiil cümlesi. Takan kim şeklinde soruyorum. Takan kim? Evet, cevap veriyor. Atına hor bakan kişi. Bakın cümlemizin öznesi atına hor bakan. Öyleyse öznemiz atına hor bakan söz grubu diyoruz arkadaşlar. Bu sıfat fiil arkadaşlar, adlaşmış sıfat fiilden oluşmuş öznemiz. Sen kaçan ürkek bir ceylansın dağda. Bakın yüklemimizi bulalım. Kaçan ürkek bir ceylan. Evet, yüklemimiz. Bir sıfat tamlaması bu arkadaşlar. Peki kaçan bir ürkek ceylan olan kimdir? Çünkü bu da isim cümlesi. İsim cümlesi olduğu için olan kim ilave ediyoruz. Kaçan bir ürkek ceylan olan kim? Sen diyoruz. Sen de öznemiz oluyor. Öznemizi bu şekilde buluyoruz. Ağaç yaş iken eğilir. Eğilen kim sorusunu sorduk. Bakın dikkat edin. Ağaç. Öyleyse öznemiz ağaç oluyor. Her birisinin üzerinde yaptım arkadaşlar hazırlıklı zamanınızı almamak için. Şiirin biçimi en az içerik kadar önemlidir. Önemli isim. Ek fiil almış ve bir isim cümlesi yüklem olmuş. Bir isim yüklem olmuş. Peki yüklemimizi bulduk. Önemlidir. Önemli olan nedir sorusunu soruyorum. Şiirin biçimi. Evet, öznemiz öyleyse şiirin biçimi söz grubudur. İsim tamlamasından oluşmuştur. Dikkat edin. Burada özne isim tamlamasından. Üst tarafta isimden.
İkinci cümlemizde sıfat tamlamasından, burada ise bir sıfat fiil grubundan oluşmuştu. Kimi benim gibi erir derdinden, yüklemimiz erir. Fiil cümlesi. Yani yüklemimiz fiilden oluşmuş. Peki eriyen kim? Kimi? Öznemiz öyleyse kimi sözcüğüdür. Öznemiz bir zamirden, sözcük olarak bir zamirden oluşmuştur. Sabah insana ayrı bir mutluluk verir. Verir yüklem. Veren kim diye sorabilirim. Veren kimdir? Sabah verir. Evet. Öyleyse öznemiz sabah sözcüğüdür. Bu da bir isimdir arkadaşlar. Sözcük türü olarak bir isimdir. Yukarıda sözcük türü olarak bir zamirdi. Kalem kılıçtan keskindir. Keskindir yüklemimiz. Keskin olan nedir? Evet, fiil cümlesi olduğu için, yüklemimiz bir fiil olduğu için bunu sorduk. Keskin olan nedir? Kalemdir keskin olan. Öyleyse öznemiz kalem. Sözcük türü olarak kalem isimdir. Ağlayanlar bir gün güler. Güler yüklemimiz fiilden oluşmuş bir yüklem. Kim güler? Ağlayanlar, ağlayan kişiler, bakın arkadaşlar, bu da yine öznemiz oldu. Peki geçiyoruz. Bu da yine adlaşmış sıfat fiil arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelere bakıyoruz. Bu karanfil bir katre alev gibidir. Bir katre alev gibidir. Yüklemimiz oldu arkadaşlar. Bakın sıfat tamlamasından oluşmuş ve edat grubu bir yüklem oldu. Peki bir katre alev gibi olan nedir? Bu karanfil. Öyleyse bu karanfil sıfat tamlaması cümlemizin öznesi oldu. Hiçbiri konuyu tam anlayamadı. Anlayamadı yüklemimiz. Kim anlayamadı? Hiçbiri bir zamirden oluşmuş özne karşımızda sevgili arkadaşlar. Sözcük türü olarak zamirden oluşmuş. Evet, gerçek özne ve sözde özne kavramlarına geçiyoruz. Gerçek özne nedir? Cümlede belirtilen işi yapan ya da yargıya konu olan öznedir. Cümlede açık özne ya da gizli özne biçiminde olabilir. Demek ki ikisi de gerçek özneymiş. Açık özne de gizli özne de gerçek özne. Gizli özne yüklemdeki kişi ekinden anlaşılır. Cümlede açıktan bulunmaz. Gizli özne öge sıralaması ve sayısına dahil edilmez. Buyurun bakalım. O geceyi bir parkta oturarak geçirdik. Geçirdik yüklemimiz. Sorumuzu soralım. Kim geçirdi? Biz geçirdik. Bakın cümlenin içerisinde değil. Cümlenin içerisinde olmayan yüklemden, yüklemdeki şahıs ekinden çıkardığımız özneye ne diyoruz biz? Gizli özne diyoruz. Pekala. Halit Ziya modern romanın öncüsüdür. Modern romanın öncüsüdür yüklemimiz. Peki kim modern romanın öncüsüdür? Halit Ziya. Cümlemizin içerisinde ise yüklem, buna da ne diyoruz? Gerçek özne diyoruz. Halit Ziya öznemiz.
Çocuklar büyüklerin gizlediklerinin aynasıdır. Büyüklerin gizlediklerinin aynasıdır. Yüklem bir isim tamlamasından oluşmuş yüklemimiz arkadaşlar. Peki büyüklerin gizlediklerinin aynası olan kimdir? Çocuklardır. Evet, bu da yine öznemiz oldu. Bu özne de cümlenin içerisinde bulunduğu için gerçek öznedir. Evet, sözde özne nasıl oluyor? Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde bulunan özne türü. Demek ki sözde özne dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Edilgen çatılı fiiller gelecek arkadaşlar. Edilgen. Evet, etken edilgen kavramlarını biliyor olmanız lazım. Esasen eylemi yapan değil, etkilenen öge durumundadır. Sözde öznenin olduğu cümlelerde yüklem LN eklerini almış olmalıdır. Evet, demek ki sözde öznede LN ekleri var yükleminde. Tören yeri görkemli bir şekilde süslenmişti. Süslenmişti yüklenmiş sevgili arkadaşlar. Süslenen nedir sorusunu soruyoruz. Tören yeri. Bakın bu süslenme işini tören yeri yapabilir mi? Hayır. Aslında bu işi yapan değil, işten etkilenen sevgili arkadaşlar. Onun için buna ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Bakın yükleminde ise ne var arkadaşlar? LN eklerinden bir tanesi var. Türkçenin kuralları kolay öğrenilmez. Yüklemimiz öğrenilmez. Öğrenilmeyen nedir sorusunu sordum. Türkçenin kuralları. Bakın bu öğrenme işini Türkçenin kuralları yapmaz. Bu aslında işten etkilenendir. Yani buna ne diyoruz biz? Sözde özne diyoruz. Peki yüklemimizde var mı ekimiz? Evet var. Bayram öncesi sınıflara bayrak asıldı. Asıldı yüklemimiz. Asılan nedir? Bayrak. Bu asma işini bayrak yapabilir mi? Hayır. Onun için sözde öznedir arkadaşlar. Yüklemimizde de yine edilgenlik eki var. Buradaki cümlelerin tamamı nasıl cümleler arkadaşlar? Edilgen çatılı cümlelerdir. Peki örtülü özne var arkadaşlar bir de. Örtülü özne ne oluyor? Edilgen çatılı cümlelerde gerçek öznenin tarafından, yüzünden, nedeniyle, etkisiyle sözcükleri veya arkadaşlar cace gibi ifadelerle belirtildiği bölüm örtülü özneymiş. Çok karşımıza çıkan bir mevzu değil ama yine de bahsetmekte fayda var. Örtülü özne gerçek öznenin çeşitli ek ve sözcüklerle gizlenmesidir. Örtülü öznenin olduğu cümlelerde sözde özne de bulunur. Edilgen çatılı cümlelerde oluyormuş arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Yine bu. Edilgen. Demek ki sözde özne ve örtülü özne nerede oluyor? Edilgen çatılı cümlelerde oluyor. Bakalım. Sınıflar öğretmenler tarafından boşaltıldı. Boşaltıldı yüklemimiz. Peki boşaltılan nedir? Sınıflar, sözde öznemiz. Boşaltma işini sınıflar mı yapmış? Hayır öğretmenim, hayır hocam. Öyleyse bu sözde özne arkadaşım.
Pekala. Ama işi yapan da var burada arkadaşlar. Bakın sınıfları asıl boşaltan öğretmenler. İşte buna biz örtülü özne diyoruz arkadaşlar. Çünkü edilgen çatılı fiillerde öznemiz sözde öznedir. Fakat işi yapan da işin içerisindeyse, cümlenin içerisindeyse ona örtülü özne diyoruz. Öğretmenler tarafından söz grubu ne oldu? Örtülü özne. Fırtına nedeniyle evlerin çatıları uçtu. Bakın uçtu yüklem. Uçan nedir? Evlerin çatıları. Bu gerçek özne. Evet, gerçek özne arkadaşlar. Öyleyse örtülü öznenin olduğu yerde gerçek özne olur mu? Hayır. Öyleyse bunu almıyoruz arkadaşlar. Bu cümle örtülü özne burada yok. Burada gerçek özne var. Çünkü hem edilgen değil hem de gerçek özne var. Birçok koyun kurtlar tarafından parçalanmış. Parçalanmış yüklemimiz. Parçalanan nedir? Birçok koyun. Peki parçalama işlemini koyunlar mı yapmış yahu? Hayır, kurtlar yapmış. Evet, sözde özne diyoruz sevgili arkadaşlar birçok koyuna. Peki asıl yapan kişi de burada, yapan kurtlar da burada. Ona da ne diyoruz? Örtülü özne diyoruz. Çünkü bu cümle parçalanmak fiili, evet, edilgen yapılıdır sevgili arkadaşlar. İstanbul'a taşınmaya ailece karar vermişler. Karar vermişler yüklemimiz. Kim karar vermiş? Onlar. Bakın gerçek özne var. Gerçek öznenin olduğu yerde örtülü özne olmaz. Öyleyse bu cümle örtülü özne arayacağımız bir cümle değil. Aynı zamanda edilgen çatılı değil. Rüzgarın etkisiyle bütün seferler iptal edildi. İptal edildi yüklemimiz sevgili arkadaşlar. Peki iptal edilen nedir? Bütün seferler. İptal etme işini bütün seferler mi yaptı? Hayır. Sözde öznemiz böyleyse. Ama aslında iptal etme işini rüzgar yapmış arkadaşlar. Rüzgarın etkisiyle olmuş bu yani. Öyleyse sözde öznemiz var, örtülü öznemiz de var. İtirazlar Anayasa Mahkemesi'nce kabul edildi. Kabul edildi yüklemimiz. Kabul edilen nedir? İtirazlar sözde öznemiz ve Anayasa Mahkemesi de bu işi yapan olduğu için örtülü öznemiz oluyor. Arkadaşlar akademik dil bilgisi kaynaklarında örtülü özne zarf tümleci olarak değerlendiriliyor. Bu da tartışmalı bir konudur. Onun için sınavlarda karşınıza çıkmayabilir. Sadece özne ve yüklemden oluşan cümleler genellikle yüklemi isim olan cümlelerdir. Bunu not alın arkadaşlar. Bakın önemli aslında. Sadece not olarak geçiştirmeyelim bunu. Sadece özne ve yüklemden oluşan cümlelerin çoğu neymiş? Yüklemi isim olan cümlelermiş arkadaşlar. Yüklemi isim olan cümlelermiş görülsün diye. Evet, sadece özne ve yüklemden oluşan cümleler genellikle yüklemi isim olan cümlelerdir diyoruz.